Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi
Yine
myClub birinci bölüm yapıyoruz arkadaşlar. Ben MyClub'dan bir tane maç yapmışlığım olmuştur belki ama e, bana kiralık Agüero geldi.
yapıyorlar.
Bundan sonra videoyla beraber. Bundan sonra videoyla beraber yapacağız. Ne? Ben dört gün girmedim ki. Kim girdi? Ben dört gün girmedim abicim. Vallahi ben dört gün girmedim. Ben bir kere girdim. Lan bu kadar parayı kim kazandı? Ya Burak sen mi girdin kariyer moduna?
Evet.
Ya Burak niye giriyorsun MyClub'a? Neyse. Bu kadar parayı kim kazandı? Onu anlamadım. Sen mi kazandın?
Evet, maç yaptım gece.
Ya sabır.
Gece ben maç yaptım.
Tamam, Mart MyClub ortaklaşa maçı. Klan maçı. Neyse sıradan maç yapalım biz. üçe üç mü?
Emre ben oynamadım maç onda.
<gasps> Ben bir kişiyim abi, ne yapacağım? Ben bir kişiyim, ne yapacağım? Bir dakika, çık çık.
Minecraft mı diyorsun?
Çık. MyClub.
Hey, maç yapmadım ben gece. Minecraft'ta.
E, gecedeyiz zaten. Bir keresinde yapmış olabilirsin.
Yaptım Emre.
Acaba kim yaptı ya? Bilmem.
Emre ben yaptım yaptım.
Tamam, yapmış Burak.
Yaptım ama kazandım. Ben boş boş duruyordum.
Kazanmış. <laughs>
Kazandım. Boş boş duruyordum. Orta sahadan bir gol attı. Emre.
Hı, tamam.
Emre.
Tamam.
Sonra da sonra da Emre sonra da şey e, orta sahadan gol attım.
Hadi bakalım. O Alifer. O kim lan?
E, e, birisi faul yaptı oyuncularımla. Senin oyuncuna orada faulümüzü verdi.
Tamam. Ben maça başlıyorum Burak ben.
Sonra da Emre şey oldu.
Ya Burak bir dakika, tamam.
Bir şey
Şu forveti biraz daha öne çekelim.
ondan sonra da e, şey oldu.
Agüero.
E, penaltıdan gol attı adam o. Yendik işte. Emre yendik.
Sol kanat. Dursun burada. Sağ kanat. Sağ kanat da burada. Dursun aynı hizada. Bu da biraz öne gelsin şöyle.
Den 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 den
Hücum. Bu da böyle olsun. Tamam.
Bağışla. Ben maça başladım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar diyor. Merhaba arkadaşlar diyor.
Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte myclub, myclub, Roblox iki oynamayacağız. Minecraft maç yapımı oynayacağız. Hadi geçelim arkadaşlar.
Boca Juniors, Juventus. Ben Juventus'um arkadaşlar. Hadi bakalım.
Kulağım Emre. Kulağım Emre'm bir iki üç.
Aa. Hadi. myClub'la kazanmamız lazım. Orta yapacağım şuraya. At. Ya abi ne biçim vuruyorsun? Hadi. <clears throat> Oo, iki yüz kırk G P kazandık. Al, al onu, al onu. Ah, tamam alamadın. Aldı sandım. Neyse tamam. Abi ne var ya? Her şeye düdük ya. Her şeye düdük. Her şeye bir düdük. Hadi şuraya geç, şuraya. Çıkar onu. Güzel. Güzel. Güzel değil. Hala tehlike. Abi. Ya abi her şeye düdük çalıyor bu da. Hakemcim lütfen. Bak. La, topa. Topa. Ha lan nereye?
Hadi. Ne oluyor lan? Hay ya. Üf. yirminci dakika. O ses neydi be? Ben çıkardım da nasıl bir ses çıkardım? Adamı görüp de versem. Aa gol. Aa gol değil.
Bıcılık. Bıcılık.
<laughs> Çıbıç çıbıç. Çıbıç çıbıç. Çıbıç çıbıç.
Bıcılık. Bıcılık. Bıcı bıcı.
Abi dönüp. Ha tamam. Ne? O iki yüz kırk daha kazandık. Arkadaşlar bugün top açılımı yapabilir miyiz? Yapamayız. Çünkü biraz daha biriktirsem paraları öyle yapsak. Birkaç tane. Aa ne oluyor?
Den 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 den.
Ama her, e, her videonun sonunda bir top açılımı güzel olur ya.
De de de. Aynen.
Ama yapamayız. Yani şimdi yapabilsek iyi olur. Şimdi. Ya abi otuz birinci dakika niye? Ya abi, abi topa değil mi ya o? O faul, bir dakika bir bakacağım. O faul topa değil mi? Değilmiş. Orta yapacak. Güzel. Güzel. Güzel hala güzel. Güzel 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 değil. Güzel değil. Tehlike. Tehlike. He, güzel. Güzel değil. Bu gol olur. Ya abicim lütfen. Lütfen. Manyak.
Doğru vur ya. Kiralık aldık zaten. Çok geç başladım ben PES'e. Yetti. Vallahi yetti. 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 Yetti artık. Ne? Hoppala. Ne abi yok bir şey. Tamam tamam. Hayır hayır siz de avantajı bırak. Hızlı. Bitecek maç. Agüero sıkı markaj neresi oluyor? Agüero'nun neresi sıkı markaj oluyor? Neyse bitti bitti. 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 Bitti hadi. Hadi. Hızlı hızlı. Video hemen bitsin istiyorum. Şaka. Zaten bir maç çok uzun sürüyor.
Oyunum bitti.
Sonunda kariyer modu geldi. Arkadaşlar. Hadi. İlk defa kaleci vuruşu yapıyorum. Yoksa yapmış mıydım? Hayır, bu videoya da yoksa yapmış mıydım? Agüero. Ya. Hıh. Hıh. Hav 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 havla. Hadi. Bırak sen havlama aman. Sen, ya bırak ya. Sesim duyulmuyor. Duyuluyor mu? Yok ya. Arkadaşlar yok bir şey. Yok. Geç geç pozisyonları geç. Gel pozisyona gel. Yey. Ha! Abi çok korktum. Ha! Niye kayıyorum madem korkuyorum?
Yapma.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar dedi. Evet arkadaşlar diyorum ben de. Agüero diyorum ben.
Merhaba arkadaşlar diyorum ben de.
Ne? Abi ne var ya? Abi her şeyi düdük çalıyor.
Abi ne oldu gene? Gene ne oldu?
Abi her şeyi düdük çalıyor.
Düdük mü çaldı?
Yok böyle bir şey. Düdük düdük düdük. Ya.
File, file, file.
Ya değil ben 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 Juventus'um. Ya abi nereye verdiğim?
Biliyorum. Biliyorum Emre. File, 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 file. File yaptın az önce. Az önce faul yaptın ama düdük çalmadı.
Ya yok bir şey. Aa bırak bir susar mısın? Bir sus. Sana videoda bir, te- bir şey anlatmak niye bu kadar zor oluyor? Neyse atacağız gol, atacağız gol.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar atacağız. Atamayacağız.
Evet atamayacağız.
Arkadaşlar.
Zaten bitti maç, bitecek.
Arkadaşlar.
Bitti bitecek maç. Bitti bitecek maç. Bitti bitecek maç. Şşş. Abicim nereye veriyorum? Ben oraya mı attım?
Hayır atmadı. Hayır atmadın Emre değil mi? Emre.
Hı.
Acaba, acaba babanın telefonuna e, Hello Neighbor yüklesek Sen.
Ya bırak. Şimdi karıştırma. Bilgisayara mı yükleyeyim?
Hayır.
Ha, ne?
Ablamın telefonuna.
Bilgisayara mı?
Evet.
Evet mi?
Evet.
Tamam. Belki yüklerim. Arkadaşlar belki yüklerim.
Hayır, telefona.
Ya hayır, ben bilgisayara yükleyeceğim. <laughs>
Tamam. Ama güvenli değilse koronavirüs gibi.
Yo. Ben Steam'de vardır belki. Arkadaşlar Steam'de ücretsiz mi söyleyin. Ama Hello Neighbor çok yer kaplıyordur ya.
Aynen.
Ben silerim hemen. Steam'den silerim yani. Varsa. Daha yeni oyun bilgisayarı kullanmaya başladım, ne bileyim. Ama biliyordum yani P E S oynamayı.
Ben de biliyorum.
Biz iki yıldır P E S oynuyoruz buradan.
Aynen.
Tamam. Out. Dur.
Parçaları. Tırlarım bol çek.
Goyos kim ya? Bir dakika arkadaşlar. Lan bırak bir şarkı. Sus sus. Ah. Arkadaşlar oyuncu değişikliği de yapacak adam yok. Sağ kanat kötü mü? Biraz. Ya şu daha iyidir ya. Belki bir alalım bakalım.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
<laughs> Burak bu aralar çok müzik dinliyor.
Dın dın.
Ama telif de yiyebiliriz ya. Telif yersek kanalımız kapanır.
Aynen.
Lütfen söyleme onun için.
Tamam. Şarkı şarkı şarkılar.
Aa!
Kafa on. On. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tuvaleti var.
Evet arkadaşlar. Maçımız bitti. Biraz daha yükselenler oldu. O yetenek avcısı kapandık. Kazandık. Bari bir top açılımı yapabileceğiz yani.
Yap o zaman.
Hadi be. Dur bir dakika. Yetenek avcısı.
Müzayede ara.
Birini satacağım mı artık?
Bir dakika.
Muhammed Salah'ı sat. Muhammed Salah, Muhammed Salah'ı sat. Emre, Emre. Emre, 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 Emre. Emre, Emre.
Oo, kiralık Messi aldık. Kiralık Messi.
Messi'yi sat.
Yok, kiralık Messi aldık. Bak.
Evet.
Kiralık Messi ilk defa Juventus'ta. Ronaldinho. Ha, ama sarı toplukmuş. Neyse alalım. Evet, çok güzel oldu.
Üstteki böyle şıp şıp.
Hadi bakalım.
Gofret.
Bir tane ee, myClub kayıtları.
Evet.
Oho! Arkadaşlar e, üç tane top açılımı yapacağız şimdi. Maç.
Ben de geleceğim, bakacağım.
Özel temsilci, en iyi temsilci falan yazıyor.
Çok açılma. Evet, efsane de var.
Yok yok, buraya, burası özel temsilciye bir bakalım. Profil listesine bir gidelim.
Efsane ya.
Ya çok az siyah top var ya.
Sese gel çocuğu.
Ee,
Sese gelin.
<laughs> ya bırak artık sese gele izlemeyi niye bırakmıyorsun?
Ya, ya.
Neyse bırakma ya, boş ver. İstediğini yapsın çocuk.
Evet, çok güzel görünüyor.
Yo. Abi dur. Nasıl geçebiliriz top açılımı?
Emre seni çok seviyorum.
Hadi bakalım.
Emre seni çok seviyorum.
<laughs> Ne bileyim.
Seviyorum.
Hadi bakalım kim geliyor?
Seviyorum. Ronaldo geliyor.
O Türkiye. Türkiye'ye gittik. Vay kim? Gümüş top tabi.
Ya.
Türkiye zaten sarı top veya gümüş top oluyor. Lens. Lens geldi Beşiktaş'tan.
Ya çok kötü.
Lens. <laughs> Lens geldi ya.
Çok kötü oyuncuydu. Çok kötü oyuncuydu.
Bari bir iyi gelse yani. Bir... Allah Allah. Ne yapıyorsun?
Profile git. Neyse böyle bir şey. Bir dakika. MyClub parası ile öde diyelim. Arkadaşlar.
Ya.
Oğlum yapma bir ya. Oğlum bir oynama oğlum, bir oynama. Bak göstereyim bak kim çıkacak? Tahmin et kim çıkacak?
Ronaldinho.
Hayır ya. Ronaldinho zaten kiralık aldık.
Ha, Ronaldo.